R D P S gör beni. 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 Gör beni. Bekle. Bekle. West side'e yapışarak vuracaksın. Bekle. R D P S hazırlan. R D P S hazırlan. Bekle. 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 R D P S Northwest engage beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi Northwest over the wall, over the wall, over the wall. Over the wall, over the wall, over the wall, over the wall. Dön geri, dön geri. Kal burada, kal burada, kal burada. Duvarın arkasından çık.
Geri dönüyorlar. Stairs'ten çık. Stairs'ten çık. Seri bir şekilde.
Çık stairs'ten, çık stairs'ten, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Tankla. Geri dönüyorlar. Bize patlayabilirler hemen.
Yukarı çık. Defansif, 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 defansif.
Defansifler heal var. Solum var. Çok.
Defansif heal raise. Southwest engage. Hazırlan. beş. Yes, yes, yes. Come up. Southwest engage. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi Southwest, Southwest, over the wall, over the wall. R D P S, R D P S, over the wall, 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 over the wall. R D P S, over the wall, over the wall, over the wall. At D P S'ini at. Güzel, nice, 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 nice.
Çok.
Dön geri, dön geri, dön geri, dön geri. İçine Q W down, tankı Q W down, stairs'ten yukarı çık. Yukarı çık, stairs'ten yukarı çık. Yukarı, yukarı çık, yukarı çık. Heal up, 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 heal up. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Ver defansif ver. Defansif ver.
Defansif, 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 defansif.
Defansif ver.
Evet. Hazırlan, over the wall, hazırlan. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi over the wall, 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 over the wall. beş D P S over the wall. Güzel, güzel, nice, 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 nice. Dön geri, dön geri, dön geri, dön geri. Dön geri. Mosux'un spamına bak. Stairs'ten çık, çık stairs'ten, çık stairs'ten. Çık stairs'ten.
Judicate'den geç atıyorlar.
Ne tarafta? Ne tarafta?
Bakabiliriz. Northwest.
North'ta, Northwest, Northwest'ta. Ama dışarıdan atıyorlar, dışarıdan.
Tamam, tamam, tamam.
Mount resetliyorum.
R D P S beni gör. R D P S gel, gel bana, gel bana, gel bana. R D P S beni takip et. R D P S beni takip et. R D P S beni gör. Marcus gör. Marcus gör. R D P S East Northeast tarafından hazırlan. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi Northeast over the wall. R D P S spamın ardından, spamın ardından, spamın ardından. East side'a, East side'a, East side'a. Tankı düşür, tankı düşür, tankı düşür, tankı düşür. Dön geri, dön geri. Öndeki tankına yardım et. Çıkar. West side nasıl?
West bir şeyler denedi de.
Girmeye deniyorlar.
Kuradın West'e, Kuradın West'e dur.
Deniyorlar.
Full West'teyim ben, full West'teyim sorun yok.
Bana info ver.
Ben de ben de West'teyim aynı şekilde.
İçindeki tanka Q W vurabilirsin. İçindeki tanka Q W.
Gene Judicate'e doğru gidiyorlar.
Aynen.
Abi direkt şeyden içeriden atıyorlar o. E, Mage'in, Spawning Mage'in oradan atıyorlar engage. Judicate'e.
Over, e, over the wall'a hazırlan. Over the wall'a hazırlan. West side'a gel. R D P S West side'a gel.
Kulenin West'e, kulenin West'e, kulenin West'e.
R D P S West. Kulenin West'e. R D P S Kulenin West hazırlan. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi over the wall R D P S. Over the wall. Juggernaut'ın altına. Juggernaut'ın altına. Juggernaut'ın altına. Güzel. Gel geri. Gel geri. Defansifini düşük, çık oradan.
Gel.
Çık knis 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 çıkar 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 çıkar.
Tanklarını dikkat, cleanse at. Aşağıdayım.
Defansif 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 çıkar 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 çıkar. Çık yukarı. Çık geri.
Tamam.
Tower'a geri çekil. Tower'a geri çekil R D P S. Tower'a geri çekil. Tower'a geri çekil. Güzelsin, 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 güzelsin. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Geldi. İçindeki şu stairs'te bir tane tank var. Kes şunu. Stairs'te bir tane.
<clears throat> Vision bak, Vision bak. Orada değil o adam yani.
Judicate'e engage atıyorlar Mage'de.
Gel bana, gel bana, gel bana, gel bana, gel bana. R D P S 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 gel bana. Marcus gör. Marcus gör. Marcus gör. Marcus gör. Marcus gör. Marcus gör. Marcus gör.
Bayağı North'talar.
North. North over the wall hazırlan. beş. Hayır.
Dur, Northwest'e geri çekildiler.
Hayır, hayır.
Yetişmez, yetişmez oradan yetişmez. Uğraşma.
Dön geri, dön geri. İçeri gir. Tank geri gel. Tank geri gel. Tank geri gel. Tank geri gel. North East hazırlan. North East hazırlan. Over the wall. beş, dört, full North East. Full North East biliyor. Full North East. Full North East. Full North East. North East'e vur. North East'e vur.
West'te iyiyiz, tutuyoruz.
Güzel, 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 güzel.
Sıkıntı yok.
Dön geri, dön geri, dön geri, dön geri, dön geri. Güzelsin, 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 güzelsin.
D P S'ler çok açılmayın West'te.
Dön geri. Tower'ın altına girdi. Tower'ın altına girdi.
Tanklar önde kalsın. Healer'lar da kalmasın önde. Geri çeksin abi. West'te bir şeyler deniyorlar. İçeriye bakmaya çalışıyor adamlar.
Hı, tanklarını içeri soktular.
North hazırlan. beş, dört, üç, iki, bir şimdi. North, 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 over the wall, over the wall, over the wall, over the wall, over the wall.
Tanklarını içeri sokuyorlar West'ten.
North'a, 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 over the wall. Dön geri, dön geri, dön geri, dön geri.
West'ten sokuyorlar tanklarını içeri, söylüyorum bak.
Dön geri.
Evet.
Hepsi girmeyi deniyor şu an. Tank tutuyor.
Engage atıyorlar.
West'e gel, West'e gel, West'e gel. West'e gel. Beni gör, beni gör. Bizu. Bizu, come west with me. Come west with me. Wait, just wait.
Hazırlan. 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 Range D P S beni gör. Range D P S beni gör. Over the wall hazırlan. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi, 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 şimdi. West tarafına, West tarafına, West tarafına. Dön geri, dön geri, dön geri, dön geri, dön geri, dön geri, dön geri. Nice, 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 nice.
Resetleyip geliyorum hemen.
Defansif ver, defansif ver, defansif ver, defansif ver, defansif ver.
Defans, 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 defans. Hazırlan. Southwest'e, Southwest'e hazırlan. Bizu ready.
Over the wall atsak çok iyi olur şu an.
Let's go, let's go, let's go Bizu. Southwest over the wall. Hazırlan. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi Southwest over the wall. Bizu kill them, kill them tank, kill them tank Bizu. Kill them tank. Dön geri, dön geri, dön geri, dön geri. Çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. O partiden kim düştü? O partiden kim düştü? Geri çık, geri çık.
İkinci parti bir dur.
Öndeki tankını tut. Oruç topu tut. R D P S bana gel. R D P S bana gel. R D P S bana gel. R D P S bana gel.
East'te adam. East'te, Hüseyin East'te.
Geldim geri.
Gör Hüseyin'i.
R D P S bana gel. Burada kal.
West'ten çıkıyorlar. South'a doğru gidiyorlar.
Aynen sağ'a doğru dönüyorlar.
Hazırlan. R D P S. R D P S North'a dön. R D P S North'a dön.
Bayağı South East'e doğru gitti bunlar. Dışarıdalar şu an. Pingimdeler. Hepsi.
Hazırlan, hazırlan, hazırlan. East'e hazırlan. Defansifin over the wall. East'e hazırlan. Bak görüyorsun stack hepsi beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi West'e, West'e, East'e, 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 East'e. Over the wall, over the wall. Yapış, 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 yapış.
Biz hala West'te bekliyoruz Hüseyin'le olur ne olmaz diye.
Tamam dön geri. Dön geri. Icicle geldi. İçindeki tank kes. Kill the tank, kill the tank. Inside the inside the Crazy, crazy, kill the tank.
Ayberk abi hepsi East'teler bayağı.
Uç glaive, uç glaive.
Tamam.
Nice.
West'i salalım mı Hüseyin?
Efendim? Hayır sanma.
Tam pingimde hepsi.
Salalım mı?
Tam pingimde hepsi.
Tamam.
Hayır hayır.
Salmayalım mı West'i? Loot yapma bu arada.
Çık, geri çık. North'a geri, Tower'a geri çık.
Uyarı geliyorlar.
Tower'a geri çık. Tower'a geri çık. Tower'a geri çık. Tower'a geri çık. Mage'in altına, Mage'in altına gelin. Mage'in altına. Mage'in altında beni bekle. Mage'in altında beni bekle.
Hazırlan iste. Hazırlan iste. Şuraya gel. Şuraya gel. Şuraya gel. Hazırlan. East over the wall. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi East over the wall. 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 Görürsün şurayı. Görürsün şurayı. Yeterli değil. Defansif, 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 defansif. Stairs'e defansif. Stairs'e defansif. Stairs'e defansif. Stairs'e defansif. Stairs'e defansif. Dön geri, dön geri, dön geri, dön geri, dön geri. Dön geri, dön geri. Dön geri sağa, dön geri sağa. R D P S gel böyle. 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 Burada kal. Burada kal. R D P S şurada. Bende kal. R, R D P S burada kal. R D P S. R D P S orada kal. Orada kal. Orada kal. Defansif, defansif.
West'e defansif, West'e defansif, West'e defansif.
Def South West'e over the wall. Hazırlan beş, dört, üç, iki, bir şimdi. Bir South West over the wall. South West over the wall. South West over the wall. You can engage, you can engage. Defansif, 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 defansif. Dön geri, dön geri, dön geri, dön geri. Tower'a major, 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 major.
West'ten girmeye deniyorlar.
Sıkıntı yok.
Tower'a gel, Tower'a gel, Tower'a gel, Tower'a gel, Tower'a gel. R D P S Tower'a gel. R D P S Tower'a gel. Orada kal.
Biz tanklar tutmaya çalışalım mı aşağıyı?
Evet, evet, evet. Orada durun.
Tamam, okey.
Educate'e doğru ilerliyorlar bunlar.
Bak şu, şuraya bak. Gel bana, gel bana, gel bana, gel bana, gel bana. Northwest over the wall hazırlan. Northwest over the wall. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi Northwest over the wall. Northwest over the wall. I am engaging now. I killed the five, five people. Nice, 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 nice. Dön geri, dön geri. Dön geri, dön geri, dön geri. Dön geri, dön geri, dön geri. Nice, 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 nice. Dön geri, dön geri, dön geri.
Educate engage yaptılar.
Gel beni, gel benimle. R D P S gel bana. R D P S gel bana. R D P S gel bana.
Vargas geliyor. otuz üçte bu.
Tamam, tamam.
North West side'den çıktılar bunlar. Tekrar West'e dönüyorlar.
R D P S beni takip et. R D P S beni takip et. R D P S beni takip et.
Zonladılar size, haberin olsun.
Söyledim, verdim bir fake abi. Sıkıntı yok.
Tamam.
Girmeyi deniyorlar West'ten.
Bekle, bekle. They don't have the cooldown. You, we can engage. Southwest over the wall. Ready, ready. Now, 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 now. Southwest over the wall. Southwest over the wall. Southwest over the wall. Southwest over the wall. Dön geri, dön geri. Defans, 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 defans. Demon armor, demon armor gibi. Demon armor, demon armor. Nice, nice, nice. Good shit man. Dön geri, dön geri. Demon armor. Şunları yakala North'u. North'a doğru kaçtı. Kes şunu. Keşke öldür. Hammer olanlar vurmaya başla. Haylatı vur, haylatı vur, haylatı vur, haylatı vur. Vur haylatı, vur haylatı.
Ee, flanking.
East'e bak, East'e bak, East'e bak, East'e engage.
From west.
beş, dört, üç, iki, bir şimdi full push, full push, full push, full push. Gör buraya, gör buraya, gör buraya, gör buraya. Ayrıl, defansifini düşür arkaya, defansifini düşür arkaya, defansifini düşür, North East'e dön. Defansifini düşür, North East'e dön. North East'e dön, North East'e dön, North East'e dön, North East'e dön. Vaksini takip et, vaksini takip et, vaksini takip et. Vaksini takip et, vaksini takip et. Q W down, Q W down. İçindekileri Q W down. İçindekileri Q W. Beni gör, beni gör, beni gör, beni gör, beni gör, beni gör, beni gör. Vaksini, vaksini takip et, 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 vaksini takip et. Peace. Vaksini takip et, vaksini takip et. İçindekileri Q W down.
Ağacın altında clump var.
Vaksini takip et, vaksini takip et. Vaksini takip et, vaksini takip et. Vaksini takip et. Vaksini takip et, vaksini takip et, vaksini takip et. Vaksini takip et, vaksini takip et, vaksini takip et. Hazırlan. Ayrıl, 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 ayrıl. Defansif, defansif, defansif. Defansif, defansif.
Hepsini de stackleyeyim.
Hı.
Dön geri, dön geri, dön geri. Soğuta bak, soğuta bak, soğuta bak, soğuta bak. Gel benimle. Yürü sadece, yürü sadece. Sadece yürü, sadece yürü, sadece yürü. Sadece yürü, sadece yürü. Southwest yürü, Southwest yürü. Southwest over the wall engage hazırlan. Southwest engage. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi Southwest, Southwest. Pingime bak, pingime bak, pingime bak, pingime bak. Devam, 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 devam. Devam, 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 devam. Q W devam. Çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı. No, no. Ayrıl, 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 ayrıl. Hazırlan. Ayrıl, ayrıl, bekle, ayrıl, bekle. Judiket back up now. Southwest'e bak, Southwest engage hazırlan. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi Southwest, Southwest, Southwest'e, Southwest'e. Outpost'un east'ine, Outpost'un east'ine, Outpost'un east'ine. Benim spam'ime bak, benim spam'ime bak, benim spam'ime bak. Benim spam'ime bak. Nice, güzel, güzel. Q W devam içindekilere. Q W devam içindekilere. Evet, beni takip et, beni takip et, beni takip et. Beni takip et, beni takip et, beni takip et. Beni takip et. Mount up, mount up, mount up. Mount up, takip et beni. Takip et beni, takip et beni, takip et beni.
West'imizdeler o.
Gördüm. Takip et beni, takip et beni, takip et beni, takip et beni, takip et beni. Takip et beni, takip et beni. Marcus takip et. Takip et beni, Marcus takip et. Dismount ol bende, dismount ol bende. Dismount ol bende. Northwest'e bak, Northeast'e bak, Northeast'e bak, Northeast'e geç, North'una bak, North'a geç. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi North'a, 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 North'a. Son engage'ini, son engage'ini, son engage'ini. Altıma bak, altıma bak, altıma bak, altıma bak, altıma bak, altıma bak, altıma bak. Nice, nice, nice. Devam, devam.
North'ta çok da şey, Outpost'un West'inde Miko.
Takip ediyorsun beni. Pingimden takip et. Pingimden takip et. Pingimden takip et. Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Q W devam et. Q W devam et. Q W devam et. Hazırlan. Hazırlan. Northeast'ine bak. Northeast'ine bak. Beni gör. Beni gör. Northeast'ine bak. Over the wall. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi benim pingimden, benim pingimden yukarı, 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 yukarı. Devam et, devam et, devam et. Bak şuraya, bak şuraya, bak şuraya, bak şuraya, bak şuraya, bak şuraya, bak şuraya. Q W devam et. Q W devam et. Q W devam et. Q W devam et. Yürü benimle, benimle yürü, benimle yürü North'a doğru. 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 Benimle yürü North'a doğru.
Edelman düşüyor.
Gö Be Battlemat. Catch the Battlemat. Catch the Battlemat. Nice, nice, nice. Catch the, catch the, catch. Burada, burada, burada yanımda.
Pinkliyorum.
Pingimle gel.
İçime alın.
Baynoko ben aldım yazdım.